Neredeyiz? İstanbul'dayız ve yanımızda da operatör doktor Servet Tali var. Kendisi genel cerrahi uzmanı. Hocamızla birlikte çağımızda giderek artan diyabet sorununa değineceğiz. Bizler sizlerden hangi alanlarda sağlık hizmetleri alabiliyoruz?
Genel cerrahi anlamında ben özellikle obezite ve metabolik cerrahi ile ilgileniyorum ve dolayısıyla şeker hastalığı olan hastalarda cerrahi yöntem uygulayan bir hekimim ve kilo sıkıntısı olan hastalarda bariyatrik cerrahi yapan bir hekimim.
Diyabetin evreleri hangi hastalarda nasıl yöntemlerle giderilir?
Tip 2 diyabetli olan hastalarda vücut insülin üretiyor. Ürettiği insülin ne yazık ki kullanamıyor. Tip 1 diyabetlere ne yazık ki bizim yaptığımız cerrahi yöntemler uygulanmıyor ve bunlardan fayda göremeyen hasta grupları. Ama tip 2 hastalarda bu tür cerrahi işlemlerde %80 %90'a yakın başarı şansımız oluyor.
Diyabet olan bir hasta ömür boyunca diyabet olmaya mahkum mudur yoksa bir gün diyabet geçebilir mi?
Diyet, egzersiz ve medikal tedavilerle bunun tamamen geçme şansı yoktur. Tip 2 diyabet hastalarda diyet ve egzersize rağmen kontrol altına alınamayan bir şeker varsa artık cerrahi yöntemlerle giderebiliyoruz. Check-up işlemlerinden geçtikten sonra hastalara biz metabolik cerrahi ya da tip 2 şeker ameliyatları öneriyoruz ve bunlarda da başarı şansımız çok yüksek.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dileriz.